Halil İbrahim hala içeride değil mi?
Çıkma ihtimali yok.
Polat. Başaramaz mı diyorsun?
<laughs> Kimse başaramaz diyorum.
Halil İbrahim değerli bir arkadaşımız. Onu aramıza katmanı istiyorum Polat.
Yapabilir misin?
Ne kadar zamanım var?
Göründüğü kadar kolay bir iş değil.
Kendisinin bu işten haberi var mı?
Sen yapabilir misin, yapamaz mısın? Onu söyle Polat.
Yapabileceğimi düşündüğünüz için buraya çağrıldığımı zannediyorum. Kendisiyle ben temasa geçerim. İşin tamamının benim sorumluluğumda olmasını isterim. Eğer işi bana veriyorsanız, meselenin bir daha asla başka platformlarda gündeme gelmemesini rica ediyorum. Kaybedecek bir şeyim yok.